Selamlar arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlere bir web sitesi nasıl yapılıyor? Bu süreçte hangi aşamalardan geçiyor? Neler yaşanıyor? Özellikle benim başıma neler geldi? Bu süreçte sizin başınıza neler gelebilir, bunlardan bahsedeceğim. Ben hem kendi işini yapmış biriyim hem de bir firmada yazılım geliştirici olarak çalışmış biriyim. O sebeple kendi işini yapacaklara veya bir yerde işe başlayacak kişilere tavsiyeler vereceğim. Naçizane kendi tavsiyelerim olacak bunlar. Şimdi hep birlikte bir web sitesinin doğuş hikayesine detaylı bir şekilde bakalım. Bilgilerin oturması için videoyu sonuna kadar izlemenizi de tavsiye ediyorum. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle size müşterinizden veya iş yerinizden yapılacak projeye ait bir brief gelir. Bu briefte nasıl bir proje olacak? Bu projenin amacı ne? Düz bir web sitesi mi olacak yoksa bir web uygulaması mı olacak? Bunun detayları yazar. Şayet düz bir web sitesi olacaksa HTML, CSS, biraz da JavaScript kullanarak düz bir web sitesini kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Veya ben HTML, CSS kullanmak istemiyorum, işte bir altyapı kullanayım derseniz de WordPress gibi hazır altyapılar kullanarak işte üzerine birkaç değişiklik yaparak direkt siteyi yayına alabilirsiniz. Tabi bu sizden istenilecek projeye bağlı. Yani eğer düz web sitesi isteniyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Ama bir web uygulaması isteniyorsa o zaman işler biraz değişecektir. Projeniz eğer bir web uygulaması olacaksa, yani bir yerden bir veri çekilip işte o veri sayfada gösterilecekse veya belirli hesaplamalar yapılacaksa, kullanıcıların giriş yapabileceği bir sistem olacaksa bunun için uygun yazılım dilinin seçilip ona göre projeye başlanması gerekiyor. Yani birinci aşamada proje nedir, projeye hangi amaca hizmet edecek, ona göre hangi altyapının kullanılması gerekiyor, bu seçilir. Tabi siz bu aşamada hangi altyapıyı kullanacağınızı seçerken aynı zamanda bu sitenin bir tasarımı da olacak. Eğer bir şirkette çalışıyorsanız tasarımcı arkadaşlar zaten bu tasarımı çalışmaya başlayacaklardır. Ama eğer tek kişilik bir dev kadro olacaksanız, yani kendi işinizi yapacaksanız o zaman tasarım kısmında da UI, UX tasarım nedir bunları da bilmeniz gerekiyor. Tam yeri gelmişken bundan da biraz bahsetmek istiyorum. Tasarım kısmı açıkçası biraz zordur. Çünkü gelen brieflere göre bir site oluşturursunuz, bir taslak oluşturursunuz. Tasarımsal olarak, yani yazılıma girmeden sadece taslak olarak bir tasarım oluşturursunuz. Bunu müşterinize veya şirkette üstünüz kimse buna iletirsiniz. Sonra o müşteri veya işte üstünüz kimse hemen size bir revize gönderir. Genellikle bu böyle olur yani. O revizeleri siz tekrar yaparsınız, sonra bir daha gönderirsiniz. İşte revizeler tamamlandı diye. Sonra oradan başka revizeler de gelir. Yani bu süreç bu şekilde biraz açıkçası zor bir süreç. Yani böyle ilerliyor. Buna zamanla alışacaksınız. Neyse, az önce söylediğim gibi kendi işini yapacak kişiler için de UI, UX tasarımı nedir biraz da bundan bahsetmek istiyorum. UI'nin açılımı User Interface'in baş harflerinden oluşuyor. Kullanıcı arayüzü tasarımı olarak da Türkçe'ye çevriliyor. UI tasarımlar kullanıcıların, yani siteyi kullanacak kullanıcıların daha uzun sitede kalmasını, site içeriklerine daha kolay ulaşılmasını sağlayan tasarımlardır.
UX'in açılımı da User Experience'ten geliyor. Yani kullanıcı deneyimi tasarımı demek oluyor Türkçesi de. UX tasarımlar tasarımdan daha çok kullanıcı deneyimine odaklanır. Sitenin nasıl çalıştığı, nasıl etkileşime girdiği dikkat edilir. Yani UX tasarımlar tasarım yaparken amaca odaklanırken UI tasarımlar sadece tasarım kısmına odaklanırlar. Bu konuyla alakalı daha detaylı bilgi isterseniz de bunun için ayrı bir bölümde çekebilirim. Biz tekrardan web sitesi sürecine geçelim. Şimdi tasarım tamamlandıktan sonra bu işin yazılım kısmı başlıyor. Yapılacak projenin amaçlarına göre seçilen yazılım dilini kullanarak tasarımcıların tasarladığı site kodlanmaya başlanır. En başta da dediğim gibi eğer düz bir yani statik bir web sitesi olacaksa HTML, CSS biraz da JavaScript kullanarak bu siteyi tamamlayıp gönderebilirsiniz. Ama site dinamik bir site olacaksa, yani bir web uygulaması olacaksa o zaman projenin backend ve frontend yazılımına başlanır. Şimdi biraz da burayı detaylandıralım. Backend developer yani arka kısım geliştiriciler yapılacak olan projenin database'lerini, sunucularını ve uygulamasını oluşturmaya başlarlar. Backend yazılımcıların yaptıklarını genelde kullanıcılar görmezler. Çünkü onlar uygulamayı oluşturuyor. Yani sistem nasıl çalışacak, nelere hizmet edecek bunlara dikkat ederler. Ve en son site tamamlandıktan sonra sunucu üzerinden de sistemi yayına alırlar. Buraya bir örnek vermek gerekirse, kullanıcının sisteme kayıt olacağı bir proje ise kullanıcı bilgisinin veri tabanına kaydedilmesi, istenildiği zaman veri tabanından o kişinin o kullanıcı bilgisinin geri çekilmesini sağlarlar. Yani bu altyapıyı oluştururlar aslında. Eğer veri çekilmesi gerekiyorsa da gerekli verileri çekerler, kendileri kendi özel URL ayarlayarak bunlar üzerinden de bu verileri paylaşırlar. Bu paylaştıkları verileri de frontend yani frontend developer'da o verileri tekrar alarak kullanıcıya site üzerinde yani uygulama üzerinde kime gösterilecekse gerekli kişilere göstermesini sağlar. Şimdi burada biraz daha derine inmek istiyorum. Backend ne yapıyor? Frontend ne yapıyor? Ayrıca bu videoda tam olarak iyice detaya inmeyeceğim. Sadece bir üstünden geçeceğim. Hani genel olarak süreçte neler yaşanıyor bunlardan bahsedeceğim. Bunlardan bir sonraki videoda frontend'i sonra backend'i de ayrı olarak detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. Şimdi backend developer ne yapıyor? İlk önce bir buna bakalım. Backend developer kendisine gelen brieflere göre hangi yazılım dilini seçeceğini, işte projede neyi yapacağını ona göre kendisi bir tasarlar. Hangi dili kullanacağını seçer. Ayrıca hangi yazılım dilinin ne işe yaradığını anlattığım bir videom da var. İsterseniz kanalda buna da bakabilirsiniz. Bunun part 2'si part 3'ü de gelecek daha detaylı bir şekilde. Ama şu an kanalda da olan bir video var. Oradan da hani tam olarak ne yaptığına bakabilirsiniz. Bu yazılım kısmında backend ve frontend birlikte çalışıyorlar. Bu yüzden backend de frontend de bu kodları yazarken isimlendirmeye çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü backend paylaştığı verileri böyle rastgele bir isimle paylaşırsa frontend developer bunu anlayamaz. Buna da hemen bir örnek vereyim. Anlık olarak altın fiyatlarını çektiğiniz bir siteyi düşünelim. Şimdi backend developer altın fiyatlarını çekiyor. İşte alış satış fiyatı var. Mesela alış fiyatını A değeri, satış fiyatını B değeri diye çıkarsa bunu frontend developer anlamayabilir. O yüzden hani alış fiyatını ona göre bir isimlendirmeyle, satış fiyatını ona göre bir isimlendirmeyle çıkması gerekiyor.
Ayrıca buraya da bir dipnot düşeyim. Genelde bu kodlama işlemlerinde Türkçe karakterlerle Türkçe isimlendirilme yapılmaz. Genelde İngilizce isimlendirme yapılır. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi genel olarak toparlamak gerekirse projeye başlamadan önce tasarımını yapıyoruz. Yani direkt koda dökmüyoruz bu işlemleri. Önce bir tasarımını hazırlıyoruz. Sonra tasarımdan sonra kodlama işlemine başlıyoruz. Ayrıca kodlamaya başlarken de tabii dinamik bir site olacak yoksa statik bir site mi olacak, bunlara dikkat ediyoruz. Yazılım tarafı da bittikten sonra artık projemiz aslında yayına hazır bir hale geliyor. Bundan sonra da sadece paylaşıp yani yayına çıkması kalıyor. Projeyi teslim etmesi kalıyor. Evet arkadaşlar, size baştan sona bir web sitesi veya web uygulaması nasıl yapılıyor? Bu süreçlerde neler yaşanıyor? İşte hemen kodlamaya başlıyor muyuz, başlamıyor muyuz? Hani bu tarz sorular çok fazla geliyordu. Bu şekilde genel bir bilginizin olmasını istedim. Ayrıca sizin de merak ettiğiniz, aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirtirseniz size o şekilde de yardımcı olabilirim. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca önceki videolara gösterdiğiniz ilgi için de ve desteğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.